Şimdi de alkinlerin tepkimelerini inceleyelim arkadaşlar. Birinci olarak alkinlerin yanmasıyla karbondioksit ve su açığa çıkar. Bu sadece alkinlere has bir özellik değil. Bütün hidrokarbonların yanmasından karbondioksit ve su açığa çıkardı. CnH2n-2 artı 3n-1 bölü 2 O2 eşittir NCO2 artı N-1 H2O şeklinde genel yanma denklemlerini ifade edebiliriz. Asetilenin yanmasını gösterecek olursak burada arkadaşlar C2H2 artı 3n-1 bölü 2 demiştik. Burada 3 kere 2 6 yapar. 1 çıkartırsak da 5 yapar. 5 bölü 2 oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 2 karbon girmiş, 2 tane çıkması lazım. 2 CO2 artı 1 H2O diyoruz. Bir monoalkinin yanması ile ilgili bir sorumuz var arkadaşlar. Onu inceleyelim, görelim. Bir monoalkinin 10 gramını yakmak için normal koşullarda 22,4 litre O2 gerekiyor. Buna göre hidrokarbonun formülünü bulunuz demişiz arkadaşlar. Burada karbonun atom ağırlığı 12, hidrojenin atom ağırlığı ise 1. Bunları da vermiş olalım. Yanma denklemini yazacak olursak arkadaşlar bu hidrokarbonumuzun genel denklemi alkinlerin CnH2n-2 idi. Genel yanma denklemi ise arkadaşlar CnH2n-2 3n-1 bölü 2 O2 eşittir NCO2 artı N-1 H2O şeklinde olacaktır arkadaşlar. Kimyasal hesaplamalarda olduğu gibi biz denklemdeki miktarı denklemin üstüne, verilen miktarı da denklemin altına yazarak orantı kurup sorumuzu çözebiliriz arkadaşlar. Burada görüldüğü gibi 12n artı 2n eksi 2 gram hidrokarbon yakıldığında 3n eksi 1 bölü 2 mol oksijen harcanıyormuş. Aynı şekilde arkadaşlar 10 gram hidrokarbon yakıldığında 1 mol oksijen harcanıyormuş. Bir içler dışlar çarpımı yaptığımızda buradan sorumuzu çözmüş olacağız arkadaşlar. Burası 14n eksi 2 yapıyor. 14n eksi 2 gram eşittir. 10 çarpı 3n eksi 1 bölü 2 olacak arkadaşlar. Sadeleştiği zaman burada 5 kaldı. 14n eksi 2 eşittir 5 ile 3n'i çarparsam 15n eksi 5 yapacak. Buradan da n eşittir 3 yapacak arkadaşlar. Demek ki bileşiğimizin formülü C3H4'müş. Bu örneğimizde arkadaşlar düz zincirli bir hidrokarbon yakıldığında normal koşullarda 8,96 litre CO2 gaz oluşurken 5,4 gram H2 oluşuyor ifadesi kullanılmış. Buna göre hidrokarbonun formülü C4H6'dır. Alkindir, bromlu suyun rengini giderir yargılarının hangileri kesinlikle doğrudur diye sorulmuş bize arkadaşlar. Şimdi biz hidrokarbonumuzun genel yanma denklemini yazalım.
CXH2Y artı O2 eşittir X CO2 artı YH2O şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Burada görüldüğü gibi denklemde X mol CO2 ve Y mol H2O açığa çıkmış oluyor. O zaman denklemin üstüne X mol CO2, Y mol H2O yazarsak, denklemin altına da soruda verilenleri yazarsak arkadaşlar, 8.96 litre CO2 oluştuğuna göre 0.4 mol demektir bu. 0,4 yazıyorum. Aynı şekilde 5.4 gramı da mol cinsinden yazıyorum arkadaşlar. Bu da 0.3 mol H2O demektir. Buraya da 0.3 mol yazıyorum. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda X ve Y'nin oranını bulmuş olacağız arkadaşlar. 0.4 Y eşittir 0.3 X'ten. Buradan Y eşittir 3 ise X eşittir kaç olacak? 4 olacak. Genel formülümüzde bunu yerine koyduğumuzda C4H6 olduğunu görebiliriz arkadaşlar. Bu bileşiğimizi açıkça ifade edecek olursak, açık yapısını gösterecek olursak bir alkin gibi gözüküyor ya da bir alkadien gibi gözüküyor. Yapıda bir tane üçlü bağ olacak olursa arkadaşlar gördüğünüz gibi CH2, CH3 bir bütin olabilir ya da iki bütin olabilir. Bir alkin bileşiği olabilir. Diğer yandan iki tane çift bağ içeren bir alken olabilir arkadaşlar. 4 karbonlu yine. Görüldüğü gibi 1, 3 bütadien şeklinde isimlendirme yapabiliriz. Yani yapıda iki tane pi bağı olduğu kesin ama bir alken mi yoksa bir alkin mi olduğu kesin değil arkadaşlar. Onu bilemiyoruz. Dolayısıyla alkin ifadesi kesinlikle doğrudur dendiği için doğru değil. Bileşiğimizin formülü C4H6 kesinlikle doğrudur. Bromlu suyun rengini giderir. Yapıda pi bağı olduğundan dolayı bromlu suyun rengini giderir. 1 ve 3 doğru cevap oluyor arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, ikinci tepkimesi alkinlerin doymamış hidrokarbon olduklarından dolayı katılma tepkimesi verirler. Alkenler de yine pi bağı olduğu için katılma tepkimesi veriyordu. Alkinler de yine alkenlerde olduğu gibi katılma tepkimesi veriyorlar. Birinci olaraktan hidrojen halojenür HX katılmasını inceleyelim. HX katılması ile alkil dihalojenürler oluşur. Katılma tepkimesi Markov-Nikov kuralına göre gerçekleşir arkadaşlar. Burada birinci bileşiğimizi incelediğimiz zaman görüldüğü gibi birinci karbonda bir tane hidrojen var. Hidrojen hidrojence zengin olan karbona, klor da hidrojence fakir olan diğer karbona gitmiş olacak. Ve dolayısıyla 2,2 diklor propan bileşiği meydana gelmiş olacak arkadaşlar. Burada dikkat ederseniz klorlar aynı karbona bağlanmış oldu.
Diğer örneğimizi inceleyecek olursak burada gördüğünüz gibi hidrojence zengin ya da fakirlikten bahsedemiyoruz. Karbonların her ikisinde de hidrojen yok görüldüğü gibi. Ancak arkadaşlar yine hidrojenler ne yapacak? Aynı karbona istediğimizle bağlayabiliriz. Aynı karbona. Bromlar ise yine onlar da aynı karbona bağlanmış olacaklar. Ve dolayısıyla 2,2 dibrom bütan bileşiği meydana gelmiş olacak arkadaşlar. Yine alkinler yapılarında pi bağı bulundurdukları için H2 de katarlar arkadaşlar. H2 katılmasını inceleyelim. H2 katılmasıyla kısmen doyurulursa alken, tam doyurulursa alkan elde edilir. Bu iki tepkimeyi de görelim burada. Görüldüğü gibi arkadaşlar 1 mol alkine 1 mol hidrojen kattığımız zaman pi bağlarının tamamını kıramadığımız için bir alken meydana gelmiş oluyor. Asetilene hidrojen kattığımızda 1 mol hidrojen kattığımızda etilen meydana geliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar asetilenden etilen elde etmiş olduk. Burada ise asetilenden etan elde ediyoruz arkadaşlar. Çünkü 1 molle 2 mol hidrojen kattığımız zaman etan elde etmiş oluyoruz. Etan elde ediyoruz. Demek ki 1 mol pi bağı 1 mol hidrojenle doyurulduğu için burada da 2 mol pi bağı olduğundan dolayı 2 mol hidrojenle tam doymuş oluyor ve alkan elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Alkinler halojen de katarlar. Halojen X katılması ile üçlü bağlar açılır, yerine X bağlanır, halojen bağlanır. Burada brom katılmasını inceleyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üçlü bağ içeren bu karbonlara brom iki tanesi bir karbona, iki tanesi de diğer karbona bağlanmak üzere tetra halojenli bir alkan meydana gelmiş oldu. 4 bromlu bir alkan meydana gelmiş oldu. Bileşiğimizin ismini söyleyecek olursak dallanmanın en yakın olmuş olduğu bu taraf 1, 2, 3, 4, 5 karbonlu. İkinci ve üçüncü karbonda ikişer tane brom bağlı. 2, 2, 3, 3, tetrabrom, tetrabrom, pentan şeklinde okuyabiliriz arkadaşlar bileşiğimizin adını. Alkinler bromlu suyun rengini giderirler çünkü su içerisindeki brom alkinlerle katılma tepkimesi verir diyoruz arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi bromla zaten tepkimesini inceledik. Şimdi de su katılmasını inceleyelim arkadaşlar. Aynı kurala göre pi bağına hidrojen ve OH bağlanır. Pi bağına hidrojence zengin olan yere hidrojen, hidrojence fakir olan yere ise OH gider arkadaşlar. Burada görüldüğü gibi çift bağda bir tane OH, çift bağın bağlı olduğu karbonda bir tane OH var. Buna enol diyoruz. Enol olarak adlandırılır. İkinci adımda arkadaşlar hidrojen buradan diğer hidrojence zengin olan karbona göç eder. Dolayısıyla oksijen burada yalnız kalmış olur. Bu karbon 3 tane hidrojenle bağ yaptığından dolayı karbonlar arasındaki çift bağ da diğer tarafa taşınır arkadaşlar. Yer değiştirmiş olur. Oksijenle karbon arasında çift bağ meydana geldi. Buna da biz ne diyoruz? Keton diyoruz.
Değerli arkadaşlar, bu meydana gelmiş olan bileşiklerden bir kısmı enol yapısında, bir kısmı da keton yapısındadır olan bileşiklerdir. Buna biz keto-enol tautomerisi diyoruz. Yani ikisinin karışmış vaziyette bulunmuş olduğu yapıya tautomeri deniyor arkadaşlar. Keto-enol tautomerisi diye adlandırabiliriz. İki iyon olan her iki durumunda beraber bulunduğu bu olaya tautomeri adı verilir demiştik biraz önce. Alkinlere yalnız bir mol su katılır. İkinci defa su katılamaz arkadaşlar. Biraz önce de su katılması ile keton oluştuğunu söylemiştik. Ancak asetilene su katılırsa aldehit meydana gelir arkadaşlar. Bu tepkimeyi inceleyelim. Görüldüğü gibi asetilene su katıyoruz ve asetaldehit meydana gelmiş oluyor. Aldehit olmasının nedeni ise arkadaşlar şu yapının uçta karbon zincirinin ucunda bulunması. İster bu yapı burada baş tarafta bulunsun, isterse son tarafta bulunsun. Birinci karbonda karbon oksijen bağı çift bağ olduğundan dolayı aldehit yapısında olmuş oluyor. Dikkat edersek diğer yapılara, keton yapılarına arkadaşlar en az ikinci karbonda karbon oksijen arasında çift bağ var gördüğünüz gibi. Burada da görüldüğü gibi yine ikinci karbonda oksijen ve karbon arasında çift bağ var. Dolayısıyla bu yapılara biz keton yapıları diyoruz. Aldehit yapısını genel olarak şu şekilde gösteriyoruz arkadaşlar. R çift bağ oksijen H. Keton yapısında R, C, R şeklinde ifade etmiş oluyoruz. Bu gördüğünüz gibi keton oluşmuş olan şu bileşik de aynı bu genel yapıya uyuyor. Bu da aynı şekilde buna uyuyor arkadaşlar ama bu gördüğünüz gibi keton yapısına uymaz. Çünkü mümkün değil. 3 karbonlu keton, en küçük keton. Dolayısıyla arkadaşlar aldehit meydana gelmiş olacak. Alkinlerin en önemli reaksiyonlarından biri de arkadaşlar yer değiştirme tepkimesi vermeleridir. Alkinlerin Tollens ve amonyaklı bakır 1 klorür ayraçları ile tepkimesinden tuz meydana gelir. Tuz oluşabilmesi için üçlü bağ içeren karbonda hidrojen bağlı olması gerekir. Aksi takdirde tepkime gerçekleşmez. Tepkimede hidrojen ile gümüş veya bakır yer değiştirir. Değerli arkadaşlar, burada gösterecek olursak bu yapıyı, hidrojen burada bulunmuş olsun. Burada da hidrojen bulunmuş olsun. Ne yapacak? Artı Ag ile tepkimeye soktuğumuzda, tepkimeye girdiğinde gümüşle hidrojen yer değiştirecek. Gümüşle hidrojen yer değiştirecek ve dolayısıyla bir gümüş asetilenür bileşiği meydana gelmiş olacak. Biraz sonra ayrıntısıyla da görebiliriz. Ama üçlü bağlarda hidrojen yoksa gümüşün yer değiştirme tepkimesi verecek olduğu bir hidrojen olmadığı için de böyle bir durumda gümüşle alkin tepkimeye girmez diyoruz arkadaşlar. Ondan dolayı biraz önce de ifade ettiğimiz gibi tepkime olabilmesi için üçlü bağ içeren karbonda hidrojen bağlı olması gerekir diyoruz arkadaşlar.
Bu tepkimeleri inceleyecek olursak Tollens ayracı amonyaklı gümüş nitrat çözeltisi görüldüğü gibi arkadaşlar asetilenle amonyaklı gümüş nitrat çözeltisi tepkimeye girdiğinde ne meydana gelmiş olacak? Gümüş asetilenür, beyaz çökelek meydana gelmiş olacak. Aynı şekilde arkadaşlar yine üçlü bağın bağlı bulunmuş olduğu karbonlardan bir tanesinde bu sefer hidrojen var. Görüldüğü gibi amonyaklı gümüş nitrat çözeltisiyle tepkimeye girdiğinde bu sefer 1 molü 1 mol amonyaklı gümüş nitratla tepkimeye giriyor. Ve beyaz çökelek meydana geliyor. Yine gördüğünüz gibi arkadaşlar HNO3 açığa çıkmış oluyor. Burada dikkat ederseniz iki tarafta hidrojen bağlı olduğu için 2 mol AgNO3 gerekli. Burada ise bir tarafta hidrojen bağlı olduğu için 1 mol AgNO3 gerekli. Burada ise arkadaşlar hiç hidrojen olmadığı için tepkime gerçekleşmez diyoruz. Amonyaklı bakır bir klorür ile ise kırmızı çökelek verirler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada yine bakırların bir tanesi hidrojenin yerine, bir diğeri de öbür hidrojenin yerine bağlanarak kırmızı çökelek meydana getirirler. Alkinlerin son olarak polimerleşirler diyoruz arkadaşlar. Polimerleşme tepkimeleri vardır. Üçlü bağlar açılarak arada ikili bağ meydana gelir arkadaşlar. Dolayısıyla polimerleşme tepkimesi verirler. Burada gördüğünüz gibi iki tane asetilenin birleşmesiyle meydana gelen vinil asetilen. Bu yapıyı biliyorsunuz arkadaşlar. Vinil diye adlandırıyorduk. Bu da iki karbonlu olduğu için asetilen oluyor. Vinil asetilen olarak adlandırma yapabiliriz. 3 alkin molekülünün bir araya gelmesiyle benzen halkası elde edilir arkadaşlar. Görüldüğü gibi tepkimemiz burada. 3 tanesi birleşmiş ve benzen meydana gelmiş diyoruz.